Ah o eski Ramazanlar diyerek burnunun direği sızlamayan var mı aramızda? Komşuların birbirlerine iftarlık götürdüğü, çocukların tekne orucu tuttuğu, babalarımızın fırından sıcacık taze pide aldıkları, ezan sesiyle sokakların boşaldığı ve huzur bulduğu eski Ramazanlar. Hepimizde özlemle hatırlanan, içimizi ısıtan, bereketin ve paylaşımın gerçekten hissedildiği zamanlar. Ramazan bereketti, kalmadı mı bereketi? Ne değişti? Biz mi değiştik? Lüks restoranların pahalı sofralarında orucumuzu açarken biraz sonra çöpe gidecek olan tonlarca gıdaya göz ucuyla bakar olduk. Açlıktan ölen bir çocuğun ahı, tok karnına ettiğimiz dualardan daha güçlü duyuluyor olabilir mi? Haydi bu Ramazan öze dönelim eski günlerdeki gibi. Bir tas çorba, bir dilim ekmek ama illaki misafirli olsun. Allah bin bereket versin.